Pandemi, savaş ve çatışmalar gibi nedenlerle dünyada üretimlerin, yatırımların neredeyse durduğu şu dönemde Türkiye'nin yarınlarına yaptığı çok önemli bir yatırımı da halkımıza sunmak için iki günümüz kaldı. Bu muhteşem projeyi İstanbul'a, İstanbulluya kazandırmanın heyecanını, mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi raylı sistem hatlarının yaygınlaşması, özellikle büyük şehirlerdeki artan nüfus ve araç sayısıyla yoğunlaşan trafik sıkışıklığını azaltmanın en önemli yolu. Bunun bilinciyle bakanlık olarak vatandaşlarımızın hayatının kolaylaşması, işlerine, ailelerine hızla kavuşabilmeleri ve konforlu bir ulaşım için önemli altyapı projelerini hayata geçirdik. Dünyanın en büyük metropollerinden olan İstanbul'u modern raylı sistem ağlarıyla baştan başa donatmaya devam ediyoruz. Pendik Tavşantepe'den başlayıp Fevzi Çakmak, Şeyhli, Yayalar, Kurtköy istasyonlarından geçerek İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na ulaşacak olan hattımız 7.4 kilometre uzunluğundadır. Dünyanın en önemli havalimanlarından olan İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'na raylı sistem bağlantısı sağlayarak bu alana ulaşımda hizmeti, konforu, güvenliği artırıyoruz. Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattının da dahil olduğu tam 103.3 kilometrelik 7 hatta İstanbul için 7/24 çalışmaya devam ediyoruz.